Merhaba, Yasemin'in Hikayesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için Aksaray tavası yapacağım. Bunu çok sık yapıyorum çünkü çok seviyorlar, beğenerek yiyorlar ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Hep beraber yapalım istedim. Bunun için gerekli olan malzemeler şu şekilde. iki kilo kuzu eti kuşbaşı doğranmış, domates, biber ve bol sarımsak. Evet, şimdi etimi borcamıma alıyorum. Şöyle bir onu, biraz buzluydu, dolaptaydı çünkü. Et, kuzu etinden neden yapıyorum? Hem çok yumuşak oluyor hem de biraz yağlı olduğu için. Şimdi şöyle domateslerimi doğrayacağım. Domateslerimin kabuğunu soymayacağım çünkü çok tazeler. Sert olsaydı kesinlikle soyardım. Ama şu an soymayacağım. Çünkü tazecik. Bir tane kırmızı kapya biber doğrayacağım. Fırınımı da açtım şu anda iki yüz seksen derecede ısınıyor. Bunu fırına koyduktan sonra güzel bir tereyağlı pirinç pilavı. Misafirim var akşama. Zaten akşam oldu da yani. Yeni haber verdiler. Bugün hafta sonu diye yatmıştım işten gelince. Şunu döktüm şöyle. Suyu akmasın diye. Domatesi ne kadar bol olursa o kadar güzel oluyor. Çünkü sulandırıyor. Domates o kadar güzel kokuyor ki anlatamam kokusunu. Şöyle biraz daha isterseniz. Evet. Şu an tam beş domates doğradım. Bir iki tane daha doğrayacağım. Sonra karıştırdığımda bakacağım.
Evet, şimdi biberlerim. Biberlerimi de sadece böyle ortadan açıyorum. Çok küçük olmayacak çünkü. Şu şekilde. Zaten pişerken eriyeceği için çok küçük olmasına gerek yok. Biberlerimi de aktarıyorum. beş tane doğradım. Şu üçünü de doğrayacağım. Toplam sekiz adet biber. Bunu siz arttırabilirsiniz kalabalığınıza göre. Ne kadar bol malzeme o kadar lezzetli oluyor. Şu bir domates kaldı. Bunu da ilave edeyim. Evet. Şimdi onu da ilave ettim. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Şu şekilde. Bu benim çay kaşığı gibi. iki kaşık ondan. iki kaşık da pul biber atacağım. Acı lezzet veriyor. Şöyle bir avuç dolusu da sarımsak. Sarımsaklarımı küçültmüyorum. Şimdi onları güzelce harmanlıyorum.
Borcama yayıyorum. Şu şekilde. Üzerine tereyağı. Çok koymanıza gerek yok. Çünkü etimiz de yağlı. Dolaptaydı, biraz donmuş. Şu şekilde. Yeterli bence. Şöyle göstereyim. Şimdi ağzını yağlı kağıtla kapatacağım ve fırına göndereceğim. Şöyle bir tane yağlı kağıdı şu şekilde suda iyice ıslatacağım. Sonra ağzını kapatacağım ki kuruyup yanmasın diye. Çok da sıkmayın, biraz sulu kalsın. Şu şekilde. iki yüz seksen derece ısıttım, fırına gönderiyorum. Şimdi tereyağımı koydum e, tencereye. Şehriyeyi koyacağım. Bununla iki adet koydum. Pirincimi yıkayacağım. Pirincimi de bol suyla yıkadım. Tereyağlı pilav muhteşem oluyor. Zaten bu tereyağının kokusu ayrı bir güzel. Şehriyelerimiz hafif pembeleşsin. Şehriyelerim güzelce pembeleşti. Burada bir kase pirincim var. Şimdi onu ekliyorum. Güzelce kavuruyoruz. Tuzunu ilave edeceğim. iki çay kaşığı da tuz. Pirinçte bir ölçüm yok. Ben hep yemekleri göz kararı yaparım. Hiç de yanıltmaz beni. Öyle ölçü kullanmıyorum.
Pilavımızı koyduktan sonra bir de cacık yapıyoruz. Şimdi sıcak suyumu koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. Ara, kısık ateşte yavaş yavaş pişiyor. Evet, bu da tamam. Şimdi şöyle üç tane salatalığım var. Onları soyacağım. Şöyle bir diş sarımsağım var. Bu arada pilavım kaynadı, altını kısıyorum. Evet. Sarımsağı koyduk. Şimdi salatalıklar. Yoğurdunu koydum. Bir çay kaşığı tuz. İlave etmek isteyenler üstten ilave edebilirler. Şöyle.
Suyunu ilave ediyorum. Çok sulu olmayacak. Bir su bardağı kadar su ilave ediyorum ben. Evet, cacığım da hazır. Bugünkü menü fırında kuzu etiyle yapılmış tava, cacık ve mis gibi tereyağlı pilav. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım sizlerin de beğenerek tüketeceğiniz bir yemek olur. Sizler de yaparsanız, yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın, dostça kalın. Hayırlı akşamlar.